Merhaba, bu videoda Jainam Software'i tanıtacağım. Bir mikrofinans uygulaması. Bu uygulama ile birçok işinizi yapabilirsiniz. Örneğin insan kaynakları, örneğin CRM dediğimiz müşteri ilişkileri yazılımı. Hepsi bir entegre içerisinde çalışıyor bu uygulamaların. Aynı zamanda Android sürümü, Apple sürümü ve masaüstü sürümü var. Jainam Software'in içerisinde bu şekilde bir arayüzle karşılaşıyorsunuz. Şube, merkez şube olarak görünüyor. Şu anda benim bu üyeliğim yeni olduğu için çok detaylı tanıtacağım şimdi sizlere. Burada kendi profilinizi değiştirebilir, güncelleyebilir, farklı ayarlar yapabilirsiniz. <clears throat> İkinci tarafta müşteri ilişkileri kısmı var. Burada müşteri oluşturabilirsiniz. Müşteri oluşturuyorsunuz çok kolay bir şekilde. Burada referans verebiliyorsunuz. Birçok detaylı eşinin isminden tutun, anne adı, baba adı, referanslarından, konumdan, eyaletten tutun, pasaportuna birçok detayına kadar, resme kadar buradan üyeliğin detaylarını girebiliyorsunuz. Müşteri buradan oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında günlük listeden tarih seçerek müşterilerinizi listeleyebiliyorsunuz ya da tüm listeyi elinize alabiliyorsunuz. Burada hemen orada telefon numaraları, dosyalar, isimler, listeler ve alanlar, adresler çıkıyor. Daha sonrasında ise burada takip edebileceksiniz müşterilerinizle olan çalışmalarınızı bu sekmeden. Burada çıkıyor ve takip ediyorsunuz ve özeti, yani müşterilerinizle çalıştığınız işlerin bir özetini burada görebileceksiniz. Daha sonrasında bu müşterileri pasife alabilirsiniz, engelleyebilirsiniz ya da kredi verebilirsiniz onlara, kredi açabilirsiniz buradan. Daha sonrasında burada bir tahsilat listesi var. Burada listeleri farklı gruplara atamak için kullanılan bir kısım. Burada kredi atlananların listesi, tahsilat listesi, para yatırma, para yatırma atlanan listesi, mevduat tahsilatı gibi birçok özellik var. Çok kolay. Buradan hemen Türkçe çeviri yapabiliyorsunuz Chrome'un kendi özelliğiyle. Kullanımı oldukça kolay. Burada muhasebe kısmı var. Nakit para yatırma, çıkma, yevmiye kaydı, nakit işlemim, ne kadar nakitiniz var, ne kadar para kazandınız gibi ya da bu muhasebe kısmının referansı belgeler. Örneğin bir para yatırdınız, bunun dekontunu buraya belge olarak yükleyebiliyorsunuz ve bunu kullanabiliyorsunuz. Daha sonrasında koleksiyon. Burada günlük koleksiyon personel tarafından aya göre, güne göre, detaylı gruba göre, acente komisyonu gibi ya da sizin kendinize ayırdığınız ya da günlük koleksiyon 2 gibi burada raporlara, detaylı raporlara ulaşabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde burada raporlar var.
Burada geçmişe gidebiliyorsunuz, kapalı listeye ulaşabiliyorsunuz, kredi bürosundan kredilerle ilgili detaylı bilgileri alabiliyorsunuz ve birçok detaylı işinizi buradan yapabiliyorsunuz, gerçekleştirebiliyorsunuz. Daha sonrasında burada grup yönetimi var. Hangi çalışanların ya da hangi müşterilerin hangi gruba ait olduklarını çok kolay bir şekilde buradan oluşturabilir ve ölçebilirsiniz. Onları buradan görüp ayarını yapabilirsiniz. Örneğin bir grup oluşturalım hemen. Grup ismini deneme diyelim. Grup toplayıcı yok, standart, açık oluşturduk. Hemen mesela bir tane deneme grubu oluşturduk. Grup türü müşteri toplamı şu an sıfır olmadığı için. Bunu kapalı grup listesine de atabiliyoruz ya da atmayabiliriz. Burada açık arttırma ve ödül teklifi planlayım var. Buradan da müşterilerinize ya da çalışanlarınıza ödül teklifi sunabiliyorsunuz. Daha sonrasında iş özeti kısmında hemen dashboard'umuz var bir tane. Bu dashboard'da nakit paramız, hemen gelir giderimiz ve bir grafiğimiz var. Nakit akışı grafiğimiz var. Bu grafikler sizin iş zekanıza, iş verimliliğinize oldukça pozitif etki sunacak bir dashboard. Hemen kar kaybı sekmesi var. Burada ne kadar kar kaybettiğiniz tarihinden tarihine kadar hepsini burada görebilirsiniz. <clears throat> Günlük gelir gider, faiz hesabı gibi şeyler burada gördüğünüz gibi hemen çok kolay bir şekilde bunları görebilirsiniz burada. Daha sonrasında burada bir daha çok şubesi olan şirketler için bir bölüm var. Buradan şirketlerinizin çeşitli hiyerarşilerini oluşturabilir, müşteri grubu listesi oluşturabilirsiniz. E-posta şablonu oluşturabilirsiniz, cihaz kaydı yapabilirsiniz. <clears throat> Daha sonrasında burada stok kısmı var. Stoktan stok oluşturabilirsiniz. Örneğin hangi üründen elinizde ne kadar var gibi. <clears throat> Bu daha sonrasında İK yönetimi, insan kaynakları. Burada işçi listesi, erişim kontrol listesi, maaş ödemeleri, maaş beyanı gibi birçok detaylı özellik var. Tatil listesi, denetim günlüğü gibi şeyler var. Burada <clears throat> oran analizi, tahmine dayalı analiz yapabilirsiniz, yaptırabilirsiniz. Burada yardım kısmı var. Hemen bir probleminiz olduğu zaman buradan destek yazıp desteğinizi atabilirsiniz. Sonra size burada bu bölgede cevap gelmiş olacaktır kısa sürede. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda yine Jainam Software'i size tanıtmaya